Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Şimdi sizlere e, kuşlar için çok büyük e, faydası olan bir turşu kuracağız arkadaşlar. Turşumuz, <laughs> yani turşu derken vitamin hazırlayacağız. Kışa giriyoruz artık. E, kuşlarımıza faydalı besinler vermek için uğraşıyoruz biz de. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Bu e, video belki internette rastlamış olabilirsiniz ama e, tabii herkesin bir tarzı var. Herkesin bir değişik versiyonu var. Biz de böyle bir video çekelim dedik. Sizlere tabii bir faydası olsun istiyoruz. Şimdi e, arkadaşlar çok bir büyük malzememiz yok bunun için. E, limon suyu var. iki adet limonun suyunu sıktım. Normalde limonun parçalayıp atıyorlar ama limon içinde kabuğuyla kaldığı zaman uzun süre çürüyebilir. Tabii biz bunu uzun süre muhafaza edeceğimiz için çürümesin diye limonun suyunu sıktım. Bunun için ekstra olaraktan sarımsak, su, bir de elma sirkesi e, koyacağız. E, bunun, bu kadar da elma sirkesi koysak yeterli olacaktır. E, öncelikle sarımsaklarımızı parçalayıp atacağız. Sarımsaklarımızı bu şekilde dişlerini ayırıyoruz. Çürük olanları atmıyoruz arkadaşlar içine varsa. Tek tek ayırıyoruz böyle. Sonrasında işe koyacağız. Bir baş sarımsak, yani bir böyle top sarımsak beşlik için ideal. iki adet limon. Yani şu kadar da elma sirkesi koyacağız. O kadar limon, o kadar da elma sirkesi. Devamında da su ilave edeceğiz. İşimize başlıyoruz. Size bir de taktik öğreteyim arkadaşlar. Sarımsağın kabuğu nasıl soyulur? Bunu eşimden öğrendim. O da kameranın arkasında. Ona teşekkür ediyorum. Bu şekilde bastığınız zaman sarımsağın kabuğu daha çabuk soyuluyor. İstersen yaklaş hayatım, gösterelim arkadaşlara. Bunu da eşimden öğrendim. Bu şekilde Bıçağın düz yüzüyle basıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, sarımsağın kabuğunu size ne kadar kolay soyulduğunu. Normalde bu sarımsağın kabuğu bu şekilde kolay çıkmaz. Bakın pıt diye çıkıyor. Ee, hayat arkadaşımın bana öğrettiği felsefe. <laughs> Hayat felsefesi. Sarımsak kabuğu nasıl soyulur? İşte böyle arkadaşlar. Basmasanız soyulmaz yani böyle kolay. Bu şekilde direktmen çıkıyor. Devam edelim sarımsaklarımızı soymaya. Evet. Bu sarımsakları böyle bütün değil, keserek, parçalayarak atacağız içine. O zaman daha iyi oluyor. Ben şöyle hepsini basayım. Sonra tek tek soyarım. Çok uzun süre gider arkadaşlar. Çok aşırı böyle büyük kümesleriniz varsa daha da çok yapabilirsiniz. Benim kuşlarım az. Çok fazla kuşum yok. Bilenler biliyor zaten, izleyenler. Bu arada çekiliş videosu gelecek arkadaşlar. Bu videonun hemen arkasına. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım beğeniyordursunuz. Tabi elleriniz dert görmesin beğenenlerin. Gerçekten yani bu sarımsak soyma olayını bu şekilde olması çok iyi bir şey. Demek ki bayanlar bu işi biliyor yani. Allah onlardan da razı olsun, sağ olsunlar yani mutfakta çok büyük bir yemekleri var. Böyle arkadaşlar. Sarımsaklarımızı soyuyoruz. Sarımsağın insana faydası olduğu kadar hayvanlara da büyük bir faydası var. Bir de arkadaşlar isterseniz buna ilaveten kuşlarınızın suluklarına kurutulmuş nar kabuğu. Kışın yediğiniz narların kabuklarını atmayın. İçlerini iyice temizleyin. Güneşte kurutun. Sonra arkadaşlar parça halinde hani beşlik suluklar oluyor kuşların. İçerisine birkaç parça nar kabuğu, kurutulmuş nar kabuğu. Bir de bundan bir çay bardağı koyacaksınız. Çok faydası oluyor arkadaşlar. Şu şekilde çok büyük olmayacak şekilde arkadaşlar dilimliyoruz sarımsaklarımızı.
Bunları böyle dilimliyoruz. Maşallah sarımsağın dişi de bayağı büyükmüş. Ya bu hani boyut çok önemli değil. Çünkü amaç sarımsağın suya nüksetmesi arkadaşlar. Sarımsak suya karışacak. Faydasını yani o şekilde görürsünüz. Yani böyle belki bütün atsan, bütün atsan da karışabilir ama geç olur belki. Karışması geç olur yani. Bu şekilde arkadaşlar doğruyoruz. Yani bu tarifi birçok kişi bilebilir. Bilmeyenler için e, atıyorum. Tabi burada önerim de şu. Limonu kabuğuyla atmayın çünkü kabuğu çürür. Şeyinizi bozar yani. Yaptığınız onca emek çöpe gider. Bu şekilde sarımsakları koyuyoruz arkadaşlar. Ağır bir kokusu olur. Ona artık katlanacaksınız arkadaşlar. Tabii birkaç tane sarımsak gitti. Bu şekilde. Sonra ilave olarak da limon ilave ediyoruz. Bir de elma sirkesi ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, işte bu elma sirkesinin kuşlarınıza çok faydası var, olacak. Banyolarına da ilave edin arkadaşlar. Banyo yaptırıyorsanız kuşlarınıza muhakkak suyuna elma sirkesi dökün. Çok faydasını göreceksiniz. Bu kadar yeterli. Bu kadar elma sirkesi yeterli gelecektir arkadaşlar. Bunu da ilave ediyoruz. İksir hazırlıyoruz. İksir. Kuşlarınıza iksir. Bunu içen kuşlarınız cin gibi olacak. Yavrularınız daha iyi büyüyecek. Tabi bunu şimdi size nasıl kullanacağınızı da anlatacağım. Öncelikle bir kuralım. Bu beşlik uzun süre gider arkadaşlar. Çünkü bundan az az koyuyorsunuz. Yani bir çay bardağı, yarım çay bardağı gibi. Beşliklere bir çay bardağı, iki buçuk üç litre olanlara yarım çay bardağı şeklinde koyuyoruz arkadaşlar. Oh, koktu mis. Şifa hazırlıyoruz arkadaşlar kuşlara, şifa. Şöyle yapıyoruz. Biraz pay bırakıyoruz. Çalkalama payı olsun o da. Kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu arkadaşlar böyle tutuyoruz arkadaşlar, böyle karışması için. Buna tuz falan ilave etmiyoruz arkadaşlar. Aklınıza bulunsun.
Bunu bu şekilde çalkalıyoruz. Ortalama arkadaşlar, ee, bu karışım ortalama bir hafta. Bir haftadan daha az bir sürede de olabilir ama bir hafta ortalaması var. Bir hafta bunu kullanacağız arkadaşlar. Bir hafta sonra beşlik suluklarınız varsa, yani beş kiloluk suluklarınız varsa ona bir çay bardağı, üçlük suluklarınız varsa yarım çay bardağı şeklinde kullanıyoruz. Kuşlarınız canavar gibi oluyor. Bir de nar kabuğunu unutmayın. Muhakkak nar kabuğunu deneyin. Kuşlarınıza gerçekten çok faydası olacak. Ee, bana teşekkür edeceksiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de e, bu kurduğumuz karışımı güneşte değil gölgede serin yerde saklıyoruz. Kuşlarımıza su vereceğimiz zaman çay bardağıyla götürüp suluklarına ilave ediyoruz. Bu kadar. Ee, iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, önümüzdeki günlerde çekiliş videomuz olacak. Onu da kaçırmayın. Görüşmek üzere.